Askerin, polisin katillerini kim affederse, Allah onulmaz dertlerle ona ızdırap versin. İnşallah. Allah onu helak etsin. İnşallah. Allah bağırtarak canını alsın. İnşallah. Türkiye'nin bölünmesine kim kapı açarsa Allah onu helak etsin. İnşallah. İnşallah. Kim Türkiye'nin bölünmesi için gayret ederse Allah onu helak etsin. İnşallah. Kim sinsi bir oyun içindeyse Allah onu helak etsin. İnşallah. Sinsi oyun mensuplarının tamamını Allah helak etsin. İnşallah içlerine korku düşürsün. Allah dehşete düşürsün. Allah akıl hastası etsin onları. Bu tehlikeye karşı Müslümanın yapacağı duadır. Daima Türkiye'yi bölmeye kalkanları Allah'ın helak etmesi için dua etsin Müslümanlar. Katilleri affedeceklere karşı da yine affetmeye hazırlananlara karşı af değil de yani katilleri salmaya kalkan, başımıza bela etmeye kalkan, PKK'ları legal hale getirmeye kalkanları, cinayetle legal hale getirmeye kalkanları Allah helak etsin diye dua etsinler. Kim bunlara uyun ayak olursa Allah onları helak etsin. En güzel çözüm budur. İnşallah. Kahpeliğe, kalleşle müsaade etmeyiniz. Gizli oyunlara müsaade etmeyiniz. Ya yani ben yaptım oldu öyle bir şey olmaz. Her sizin üstünde Allah'ın gücü vardır. Tayyip Hoca'yı da arada harcamak istiyorlar benim gördüğüm. Çoluğunu çocuğunu da harcamak istiyorlar. Yani bayağı başaran bela olmak istiyorlar. Daha önce yapmak istediler, beceremediler. Şimdi daha kapsamlı belaya hazırlıyorlar. Buna karşı da <laughs> Tayyip Hoca'yı koruyan, kollayan bir tavır içinde olalım. Yani onu kaptırmayalım. <laughs> yani vahşilere kaptırırsak onu o bir zulüm olur na dikkat edelim